Ay kamerayı koyamadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtıyorum. Tabii birazcık biliyorsunuz beni. Ama işte birazcık yani kendimi tanıtma videosu yapamadım. Yani yapamamıştım. Unutuyorum arkadaşlarım Derin ve Emir Zilan'la video çekiyoruz ondan dolayı. <laughs> Ve şimdi de kendimi tanıtıyorum. İlk önce adım ve soyadımdan başlayalım. Adım Asmin Esila, soyadım ise Hacıoğlu. Sonra yaşım 9, 10'a gireceğim Mart'ın 11'inde. Çok az kaldı, bir ay falan filan kaldı. Belki de 1,5 ay. Okula gitmeyi severim yani. Sonra kardeşimle <laughs> kavga etmeyi severim. <laughs> Ve şu anda yanımda, karşımda Roblox oynuyor. Ve Roblox oynamayı da çok severim. Arkadaşlık listeye atmayı da unutmayınız. Zaten shorts videolarımda size demiştim. Evet, şimdi ne yapayım? Ha. Kilom 40 falan filan. Sonra da ne diyeceğim? Ha, 4. sınıfa gidiyorum. 5'e geçeceğim. Ama ya belge alamıyoruz maalesef. 5. sınıfta alacakmışız. Öğretmenimiz dedi. Kuzenlerimle vakit geçirmeyi çok severim. Ve size kuzenlerimle
Tek renk challenge videosu gelecek arkadaşlar yakında.
Evet arkadaşlar, Zilan'ı dinleyiniz.
Arkadaşlar yani bu izlememezlik yapmayın, haber vereyim. Birkaç gün sonra kuzenlerimizle tek renk challenge videosu gelecek.
Evet, belki de çekmeye de yok ya, çekeriz çekeriz. Shorts videoları da çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerle çok güzel videolar çekeceğiz. Ama yalnız anne Zilan'ın telefonu anneme bağlı olduğu için annem bana telefonu vermeyecek. Ben Zilan'ın telefonundan çekeceğim. O yüzden saklambaç videosu da geliyor bu arada arkadaşlar yeni. Belki de körebe videosu da gelebilir. Neyse, yorumlara yazın. Ben okuyayım yorumları. Başka ne videolar gelsin diye tek renk challenge oynayacağız. Böyle markete gidebiliriz belki. Bu arada akşama saat, normalde biz kuzenlerimizle birlikte saat <laughs> sabaha kadar kalıyoruz ama kuzenlerim kalmıyor. Kumsal zaten küçük.
Ben kazanıyorum.
Kumsal ikinci sınıfa gittiği için o biraz küçük, o yatamıyor. O yüzden korkuyor genellikle. Biz korku filmleri falan filan izliyoruz diğer kuzenlerimle. Kumsal bir gibi uyuyor. Poyraz da çok zaten uyumamazlık gibi bir şey yok. Çok o da çok Yani uyuyor hemencik. O yüzden o da 1:30 2 gibi uyuyor. <laughs> Sonra da bir bakıyoruz 5'te uyanıyor. <laughs> Ama sabahın köründe uyanıyor. İlk önce ben kalkıyorum tabii. Sonra arkandan kardeşimi kaldırıyorum. Sonra Poyraz'ı kaldırıyorum. Kumsal'ı kaldırıyorum ve Kuzey'i kaldırıyorum. Kuzey zaten dayımla yattığı için onu fazla kaldıramıyor. Şey yapamıyoruz zaten. Sonra arkadaşlar <laughs> bu kendimi tanıtma videosu değildi ki. Neyse. Sonrasında da onlar nerede kalmıştık ya, neyse. Evet arkadaşlar, kendimi tanıtmaya devam ediyorum. Bu arada 5 bir boyama challenge'lar da yapacağız bu arada. Sizlerle birlikte kitap okuma da yarışması. Bu arada odadan son çıkan kazanır da challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Esila, o zaman biz yemek marketten tek renk çalıştıktan sonra hani dayım fazladan alıyor ya.
Evet.
İşte o zaman şey yapalım.
Arkadaşlar bir de bu şey, bir şey diyeceğim. Biz Zilan'la birlikte <laughs> onlara bir da yazdık. Kışkırtma yapma challenge yaptık.
Aa, evet.
Kışkırtma videosu da gelecek. Özellikle Poyraz. O beni çok sinir etmişti. O yüzden onun kafasına su dökeceğiz. İnşallah kuzenim bu videoyu izlemez. <laughs> Ondan sonra onlara kol şakası falan filan yapacağız. Onlarla saklanacağız. Sonra diyeceğiz ki biz sizle küstük diyeceğiz, konuşmayacağız. Tabii kaç saat onu da siz yazarsınız. Yorumlara yazın arkadaşlar. Zilan'la biz hangi renk olalım? Yani bilmiyorum ama hangi renk olalım diye slime alalım mı Zilan? Ama gerçi onlar yere yapıştırır ama slime bu sefer olmasın. Öbürkü videolarda olsun. Bu arada sizin de karnınız inşallah çok iyi olur yani. Arada bir bizi de izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Çok da fazla YouTube'a bakmayın arkadaşlar. Salgın var bu aralar. Yani hasta olanlar da var. Fazla çekemiyorum arkadaşlar. Okula gidemiyorum. O yüzden arada bir yapıyorum ya. Her gün falan filan değil de. Yani arada bir. Her gün değil. Ama bir gün yapamam. Demek ki hasta olurum demek. Öbürkü gün yaparım veya çok acil durumum oluyor. Sınavlarım oluyor. Mesela <laughs> yarın sınavım var ama ben hala burada geri zekalı gibi burada video çekiyorum size. Ama yalnız size demedim yani, küfür etmedim size. Kendime diyorum arkadaşlar. Çünkü ben sınavı her gün son güne ve ondan önceki günler çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü vaktim kalmıyor. Ödevlerim çok veriliyor. Öğretmen çok veriyor. Yani o kadar da çok değildi ama sorular çok oluyor.
Zaten haftada en az yani 5 kere sınav oluyoruz. O yüzden fazla çalışamıyorum. En az da 2 kere sınav oluyoruz. Pazartesi günleri çok oluyoruz özellikle. Bir de perşembe günleri. Her hafta zaten perşembe günleri Opalya kitabından yani ya mesela bugün çarşamba. Yarın bu kitaptan sınav olacağız. Şu anda ben 40 sayfadayım ama devam edeceğim. 24 sayfam kaldı. 64 sayfa. İnşallah sizin de karneniz çok güzel olur. Ve kuzenlerime de kışkırtma videosu geliyor arkadaşlar yakında. 5-6 gün sonra geliyor. Oraya giderken yolculuk videosu da geliyor bu arada arkadaşlar size. Kışkırtma, tek renk challenge, bir de <coughs> yolculuk ve dönüş vlog çekiyoruz. Geldiğimizde <laughs> mahallemizi gösteririz size. Belki oradan arkadaşlarıma da gidebilirim. Neyse. Hadi bay bay. Aa, daha süremiz varmış ya. Neyse. Hadi bir daha birkaç tane daha sorular şey yapayım. Size matematik sorusu sorayım mı? Kolay sorayım. 16 çarpı 5. Zilan kaç? 16 kere 5. Yaptım 80. 80 kere de 80 tane bölme işlemi yapacağız kuzenlerimle birlikte. Öğretmen ödev verdi. Ben kuzenlerimle yapmayı çok seviyorum. Evet. Poyraz'la yapacağım. Poyraz'ı test edeceğim. O da benimle aynı yaşında ama o Şubat'ta doğdu. Ben de Mart'ta. Kumsal diye kuzenim var. O da ikinci sınıfta, Zilan'dan bir sene sonra büyüdü. Yani Zilan 3. sınıfa. Kuzey diye bir büyük de bir kuzenim var. O da 7. sınıfa gidiyor. Ben de 4. Neyse. Hadi bay bay. 2 dakikamız daha var. Ne konuşalım? Hadi bir tane daha problem sorayım isterseniz. Ne sorayım? Ha.
10 kere 10.
100. Devam et. Hadi. Bana de hadi ya. Neyse arkadaşlar. Türkçeden sorular sorayım. Zilan, matematik sorusu soruyorum. Türkçeyi vazgeçtim arkadaşlar. Ne sorayım?
20 çarpı hadi 6 olsun. Hadi. Tabii ki de. Ne demiştim ben? Ha, 20 çarpı 6. Hı, buldum. 120 idi cevap. Hadi bir tane daha sorayım.
Şuna bir sinir oldum mesela ya.
Evet, 20 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Sizi ben fazla yormayayım. Ben kitabıma çalışayım. Zaten 15 tatilde size bir video geliyor. Kitap okuma videosu kuzenlerimle. İlk önce kim bitirecek diye ödül de var. Hadi bay bay. Bay bay Zilan de.
Bye bye.